Hasrete saydım. Aşkın duruşu aynı. Adın aklımı hala alır da gider. Nicelerdir aşan yürek yakışını gamzene saydım. Gördüğüm akordunu bozdun gideli duyguların. Işıyan bakışlı gözlerin mavisini denize saydım. Sesleniyor derinden, göğüste sakladığım gülsün. Yüreğim küt küt kıvranır, istemişsin sökülsün. Aldığın ahla yaşa, bana benzer yaşlar dökülsün. İnsanı boğan, yakan ateşini kıymana saydım. An be an hatırla, seviyorsun, silme beni yadından. Kurtar şarkını dillendiren bülbülü feryadından. Çınlamakta semada çığlığım ektiğin günahından. Bülbülün çektiğini unutulan sözlere saydım. Güneş doğup ay dönerken koymadın mı gecene? Yanımdasın, tasa etmem, ulaşmasam da yücene. Kayan yıldız gibi gidişi ekledim mısrana, hecene. Şafağı sökmez kalan akşamı gizine saydım. Gamzeler gece gündüz yatıyor yastığında serince. Tünel kazdı bağra gözler, ah bilseydin çok derince. Yatıp da nasıl uyurum ikisine hasretsem ömrümce. Perişan hali sabahı olmayan geceme saydım. Kitle, yemedim yalnızlığı, odasında hep benimle. Yarıda kalan aşkımı yazmışız ayrılık kaleminle. Dolup taşan hayat görmem kaldığım özleminle. Baştan beri kurguladığın hasrete saydım. Baştan beri kurguladığın hasrete saydım.